Merhabalar, Yıldız Patikaları ve Yabani İşaretler kitabımız. Bavyera ormanlarında bir bilim insanı tek bir yerel çam ağacında 257 farklı hayvan türü yaşadığını fark etmiştir. Esneyen maymunlar uyumaya hazırlanmaktan ziyade saldırıya hazırlanıyordur. Buna öfke esnemesi adı verilir. Köpek balıkları fırtınanın gelmek üzere olduğu yerden, tehlikeden günler önce uzaklaşır ve filler tabanlarıyla 100 kilometre ötedeki gök gürültüsünü hisseder. Ufka baktığımız zaman rüzgar yönünde ilerleyen bulutların arasında tek bir bulutun şekil değiştirdiğini ama hareket etmediğini görürseniz o bulutun altında bir ada olma ihtimali yüksektir. Bir akbaba ölü bir hayvanla uyuyan bir hayvanı 4 kilometre uzaktan ayırt edebilir. Bir at bizim yüzümüzün 0,2 milimetrelik hareketini bile algılayabilir. Bizim mutlu mu, üzgün mü yoksa rahatsız mı olduğumuzu anlar. Hatta yalan söyleyip söylemediğimizi en yakın dostumuzdan çok daha önce bilebilir. Sincaplar çıngırak sesinin yüksekliğinden, aralığından ve sıklığından yılanın büyüklüğünü ve sıcaklığını algılayabilir. Timsahların gözleri yaratık sakinken dar birer çizgiye, saldırıya hazır haldeyken ise geniş bir çembere dönüşür. Geyikler alarma geçtikleri zaman burunlarını yalar. Çünkü nem koku duygularını geliştirir. Yaban ördekleri tetikte olma halini grup olarak uykularında da yaşarlar. Uyumakta olan ördek zaman zaman tek gözünü açar. Bir tilki saldırısına uğradığı zaman ölü taklidi yapan 50 ördek üzerinde yapılan bir çalışmada bunların 29'unun kurtulup bu hikayeyi anlatabilecek şansa sahip olduğu görülmüştür. Daireler çizen bir karganın civarında gürültülü sesler çıkaran bir kara tavuk görürseniz ormanda tilki olma ihtimali yüksektir. Köpekler gece yatmadan önce daireler çizer. Bu alışkanlık otları ya da çalıları bir araya getirerek kendilerine yatacak yer yapmaları gerektiği dönemden kalma bir alışkanlıktır. Meşe ağaçlarının 3 yaşam evresi vardır. 300 yıl boyunca meşe büyür ve büyür. 300 yıl daha dinlenmenin keyfini çıkarır. 300 yıl ise aşağı doğru inişe geçer. Bazı porsuk ağaçları 2000 yaşındadır. Bazı çam ağaçları 5000 yıldan fazla yaşar. Ve İsveç'te bulunan bir ladin 9500 yaşında olmasıyla nam salmıştır. Kurt tazıyı gördüğü zaman midesi doluysa daha hafif ve sürekli olabilmek için midesini boşaltır. Kuşlar nefes nefese kalmaz. Çünkü onların ciğerleri hava akışına çok daha fazla izin verir. Bu nedenle de kuş ötüşlerinde nefes kesilmesi ya da kalite düşmesi duyamazsınız. Yırtıcı kuşların şekil olarak ortak özelliği boyunlarının kısa olmasıdır. Yırtıcı kuşların saldırılarına açık olan ördek ya da kaz gibi hayvanlar kısa boyunlu herhangi bir kuş benzeri silüete tepki verirler. Hatta bu yüzden kırlangıçları bile zararsız olmalarına rağmen kısa boyunlu oldukları için yırtıcı kuş diye tanımlarlar.
Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nin Pigmi halkı balın sesini duyabilir. Bal bulduğu zaman bu kalemunun sesinin hafifçe değiştiğini bilirler ya da bir leoparın kendilerini izlediğini hissedebilirler. Kozalaklı ağaçlar terpen adı verilen bir kimyasal salgılarlar. Bu kimyasallar havada asılı olan ve yoğunlaşmayı sağlayan partiküller sayesinde bulut ekimine yardımcı olurlar ve bulut oluşumu kozalaklı ağaç ormanları üzerinde daha olasıdır. Ekvator'daki jaguarlar sırt üstü yatan kişilere saldırmıyorlar. Jaguarlar gözlerinizi ve yüzünüzü gördüklerinde kendileri gibi bir varlık olduklarınızı anlarlar. Yüzükoyun yatarsanız sizi bir et parçası olarak algılayacakları için dişlerini geçirirler. Alaskalı avcılar rengeyi sürülerini daha gözleriyle görmeden ya da köpekleri bu geyiklerin kokularını almadan bu geyikleri kilometrelerce önce nefesleriyle oluşturdukları küçük bulutlardan algılayabildiklerini söylemişlerdir. Geyik ve ceylanlar avcı hayvanları gördüğü zaman bazen havaya hoplayıp zıplarlar. Bunun altında yatan metin aslında şudur. O kadar enerji doluyum ki yerimde duramıyorum. Hoplamam zıplamam lazım. Lütfen beni takip et. Seni geçmeye can atıyorum. Tavşan olan yerde çimen vardır. Geyik olan yerde kene. Kumlu toprak olan yerde ısırgan otu. Granit olan yerde bataklık. Kır çiçekleri ve kokuların olduğu yerde ise güve bulunur. Yıldızları gördüğümüz zaman hava serinler. Doğa düzensiz bir dağınıklığa sahip değildir. Her şeyin zamanla, mekanla ve doğanın diğer bölümleriyle bir ilgisi vardır. Evet, kitabımız bu. Aslında üzerinde bolca gevezelik yapılabilecek bir kitap, bolca yorum yapılabilecek bir kitap ama hiç girmeyelim oralara. Yani normalde işte felsefeden girip ya da ne bileyim ilahi düzen, Allah'ın varlığı ya da insanların dünyayı ne hale getirdiğinden bahsedebiliriz. Ama oralara girişin bir de çıkışı var işte, o yüzden hiç girmeyelim yani. Yani kitap olarak baktığımız zaman gayet belgesel tadında güzel, enteresan, değişik bir okumaydı. Yani eğlenceliydi yani. Ama koca kitapta bir mesaj yok mu derseniz de hani o söylediklerimi bir tarafa bırakırsak ya çevremizdeki olay ve durumları bizle ilgisi olsun ya da olmasın, olduğundan, göründüğünden başka bir gözle algılayabilmeliyiz onları. Bir başka şekilde bakabilmeliyiz. Yani gerekli durum ve işaretlerden gerekli çıkarımları yapabilirsek işimiz kolaylaşır. Ve o çevremizdeki uyumun, o çevremizdeki ahengin de biz de uyumlu bir parçası oluruz. Bunu algılayabilmek için, yani öyle bakabilmek için, öyle görebilmek için kafamızı yani gömmüş olduğumuz o günlük telaşelerin dışında çalışmaya zorlamalı biraz. Yani çevremizde olup biteni kabullenmek yerine o görüneni nasıl göründüğünü biraz sorgulamalıyız belki de. Hani kılıçları çekmeyelim belki ama ne olup bitiyor diye bir bakalım. Yazarın anlatımından bakalım bir de kitabın nasıl bir kitap olduğuna, nasıl bir kitap okuyacağınıza. İzlendiğinizi hissedip haklı çıktığınız ama bunu nasıl kavradığınızı anlamadığınız oldu mu hiç? Doğanın farkında olmak belli bir seviyede mümkündür. Bu farkındalık günümüzde ender rastlanmasından dolayı çoğu kişi tarafından altıncı his olarak yorumlanır. Bu doğanın içinde pratikle öğrenilen bir bağlantı kurma hali ve ipuçlarından düşünmeksizin sonuçlar çıkarabilme yeteneğidir. Bu kitapta yıldızlar ve bitkiler yardımıyla yönünüzü algılayabilmeyi, Orman seslerinden hava durumu tahmin edebilmeyi ve bir hayvanın vücut diline bakarak bir sonraki hamlesini öngörebilmeyi göreceksiniz. Çabalarımızı ve gözlemlerimizi belli alanlara yoğunlaştırırsak farkındalığımızı dikkat çekici bir düzeye taşıyabiliriz. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.